Çalışmak, insan doğasının yasalarından bir tanesi de hayatı boyunca çalışması gerekmesi. Peki bu kuralları, kaideleri neden var? Neden biz sürekli çalışmakla mükellefiz? Bu tasarım bu şekilde. Beğenmiyor mu? Çalışma, acından öl. Kimin umurunda? Kardeş, benim de umurumda değil. Hiç kimsenin umurunda değil. Sen hayatını düzene sokmadığın sürece, sen çalışmadığın sürece hiç kimse senin için çalışmayacak. Hiç kimse senin hayatını değiştirmeyecek. Seninki sadece sözcüklerde kalacak ya da düşünce dünyanda ya da ruh dünyanda kalacak. Şimdiden çalışmaya başlasan 10 sene sonra nerede olacağını ben de bilemem, sen de bilemezsin. Bunu unutma. Çalışmak insan doğasının bir gerçeğidir. Şimdi çalışma hakkında sizlere bildiğimiz tecrübeye dayalı birkaç bilgi vereceğim. Çalışmak neden var? İnsan sosyal bir varlık olduğu için, bütün ihtiyaçlarını kendisi karşılamadığı için, başka insanlara da muhtaç olduğu için ve bu insanlara kendisi için çalıştırması gerektiğini bildiği için ve bu işin arasındaki ticaret bağını ya da alışveriş bağını oluşturmak için paraya ya da güce ya da sosyal statüye ya da değiş tokuşa ihtiyacımız var. Doğru mu? Doğru. Sen çatı çakabilir misin? Yok. Ben araba yapabilir miyim? Yok. O uzaya gidebilir miyim? Uzaya fırlatabilir miyim? Yok. Ben mobilya kuruyorum. Sen orada yeri süpürüyorsun. Öbürü orada çay dağıtıyor. Öbürü orada bir şeyler yapıyor. Öbürü orada saç tıraşı yapıyor. Öbürü orada bir şeyler yapıyor. Hepimizin meslek dalları farklı. Ve bu meslek dalları toplumu bir arada tutan temel dinamikler. Bu temel dinamikler de çalışmayla meydana gelmiş olgulardır. Bir inşaat sektörünü düşün. Yüz binler, milyonlar barındırdığı bir sistem. Peki bunları kim yapıyor? O mesleğe sahip olan insanlar yapıyor. İşte çalışma budur. Çalışmasan o ev senin olamaz. O hayat senin olamaz. O ev oraya dikilip de yapılmaz. Birileri çalışıyor ve o ev oraya dikiliyor. O araba oraya geliyor. O yiyecekler o raflara diziliyor. Demek ki neymiş? Arkada çalışan insanlar var. Yani çalışma hayatımızın bir gerçeği. Bunu unutmayın. Çalışmadan olmaz. Emeklilik diye bir şey insan doğasında yok. Emekli oldum hiçbir iş yapmayacağım diye bir şey insan doğasında yok. Sürekli olunca doğdun, yürümeye başladın, aklın kesmeye başladı, çalışmaya başlıyorsun. Ölüp ya da yatalak olana kadar çalışıyorsun. Bu hayatın, doğanın gerçeği. İnsan doğasının gerçeği. Şimdi çalışmayı öveceğiz. Çünkü çalışma gerçekten övülmeye layık, hareket eden bereket bulur mantığıyla sizlere birkaç öz bilgi vereceğim. Çalışmadan olmaz. Çalışmadan sadece sözcükler ve hayal dünyasından geçen cümlelerle işler yerine gelmez. Öncelikle hareket etmen lazım. Hareketin ardından bereket, bereketin ardından işlerinizin yoluna gitmesi ve düzene oturmanız. Meslek sahibi olmanız, gücü elinizde tutmanızı sağlayan dinamikler hepsi çalışmaya bağlıdır. Şimdiden çalışmaya başlasan 5 ya da 10 sene sonra Büyük bir mevkiye gelmemen söz konusu bile değil. Ama doğru işler, doğru yatırımlar. Şimdi ben sana diyemem. Kardeş, hayatın boyunca asgari ücretle çalış. Ama hayatın mükemmel olacak. Olmayacak. Maalesef asgari ücretle ancak kendi karnını doyurabilirsin. Ama farklı ticaret yollarını bulup farklı farklı yerlerden kendine getiri elde edebilirsen işte o zaman hayatın değişecek ve daha kolay ve daha düzgün istediğin işlerde çalışıyor olabileceksin. Peki bunu nasıl sağlayacaksın? Sürekli denemeyle. Çalışma eşittir sürekli deneme. Yanılma. Olmadı bir daha, olmadı bir daha, olmadı bir daha, olmadı bir daha. Ya biri tutar ya biri tutar ya da sen bu yolda heba olur gidersin. Bu hayatın gerçekleri. Çalışmak istemiyor musun? Ben de istemiyorum. Harbiden istemiyorum çalışmak. Ama mecburum gelip burada sana bu videoyu çekmeye. Neden? Bak tam 3 saat alacak bu videonun yapımı, yüklenmesi, editlenmesi, sosyal medya yüklenmesi tam 3 saat alıyor. 3 saat boyunca ben bu işle uğraşacağım ki sana bu videoyu yükleyebilelim. Sana bu videoyu yayınlayabilelim. Demek ki neymiş? Burası aktif çalışmanın <clears throat> Kusura bakmayın. Aktif çalışmanın getirdiği bir yer. Hayatınız boyunca çalışacaksınız. Bu iş olmaz diğeri, diğeri olmaz diğeri. Adam diyor ki ben otogaleri yap. Otogaleri yaptıysan bile arabalarını temizlemen gerekiyor. Temizlemiyorsan işçilerin parasını vermen gerekiyor. O müşterilerin ellerini sıkman gerekiyor. O müşteriler pazarlık yapman gerekiyor. O müşteriyi bulup bağlaman gerekiyor. O notere gitmen gerekiyor. O arabayı satın alman gerekiyor. O arabanın masraflarını yapman. Gördün mü binlerce? Soru işareti ve sorunlar. Bunlar hepsi harekete dayalı çalışmalar. Hayatımız bu. Çalışmadan hiçbir yere gelemez. Ama kafayı kullan. Kafayı saksıyı çalıştır. Hangi işte ne zaman ne kadar? Ne kadar fazla çalışmam gerekiyor? Nerede çalışmam gerekiyor? Ne zaman burayı değiştirmem? Ne zaman ki monotona bağladınız, artık getiri standartınız düzeldi. Mesela diyelim ki asgari ücrete bağlandı. Sürekli asgari ücrete mahkum çalış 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 çalış. İşte burada monotona bağladın. Burada monotona bağladığın zaman burayı terk et. Bırak gitsin ya, bu nedir ya hadi. Asgari ücretle mi oluyor? Başka yere git. Git camide yat. Git camide yat lan. Git çiçek sat lan. Çiçek sat, belki daha fazla kazanacaksın. 5 lira 105 liraya sat. 100 lira karına lan. Günde 10 tane satsan 1000 lira lan. Al sana asgari ücretin 10 kat. Satamıyor mu lan? Dene lan. Dene dene. Denemeden bilemezsin. Ben de bilemem, sen de bilemezsin. Hayatın gerçekleri var. Tabii böyle söylemesi, buradan ahkam kesmesi çok kolay. Ay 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 demesi gerçekten kolay. Peki ya çocukların varsa, ya ailen varsa, ya onların geçimini sağlamakla mükellefsen? İşte o zaman denemeleri kısıp daha sağlam adımlarla ilerlemen gerekiyor. Asgari ücretli işte devamlı çalışacaksın. Ama yan ürün olarak 5'te çıktıysan gece 10'a kadar da başka bir işte çalışman gerekiyor. Ama mental olarak ve psikolojik olarak da yıkıntıya gireceksin. Hayatın bitecek. Ha, asgari ücretle çalışmak senin için bir Tamamsa, okeysen benim için de okey. Senin için de okeyse sıkıntı yok, çalış. Ölünceye kadar bu monoton dünyada kendini devamlılığını sağla. Anlaşılmıştır. Bu videoda böyle olsun. Çalışmak mı istiyorsun? Daha fazla çalış. Daha fazla çalış. Ama eninde sonunda bunu unutma. Memento mori. Ölümlü olduğunu hatırla. Ona göre çalış. Ona göre dayan. İşlerini ona göre ayarla. Kars'tan size sevgi veriyorum.